Arkadaşlar bunu not alın.
Bizim meramıza cezaevi düşünülmüş ama biz buna kesinlikle ve kesinlikle karşıyız. Cezaevine yatırım olacağına genç çiftçilerimize yatırım olsun. Çünkü artık köyde kalabilen genç yok. Herhangi bir desteğimiz yok. Buraya da zaten köyde kalacağım diyeyim benim arazimi elimden alıyor, meramı elimden alıyor ve en sulak köyün etrafına yayılan su yerimi de buradan alıyor. Ben tarım yapamayacağım. Hayvancılık yapsam hayvanın ilgisini üretemeyeceğim. Kesinlikle biz buraya cezaevi istemiyoruz.
Meramıza ben cezaevi istemiyoruz. Cezaevine karşı değiliz ama atıl yerler olsun. Bizim hayvancılığımız, tarımımız, hatta su depomuz burası. Yani ne meyvemiz kalır ne bahçemiz kalır. Hiçbir meyve sebze üretemeyiz.
Soğuksu mahallemizin en önemli merası olarak görünen bu arazi bir hiç uğruna yok edilmesin, betonlaştırılmasın. Burası bu sadece bir mera alanı olarak değil, bir su deposu olarak bu bölgenin tarım alanının bir su deposu olarak da görünmektedir. Yazık edilmesin, meramıza dokunulmasın.
Eğer hakikaten yapılmak isteniyorsa cezaevi inşallah olmayacak. Biz de bunun takipçisi olacağız. Kesinlikle zaten buranın bu sadece mera değil, bu bölgedeki tarımın can damarı olan suyu da buradan yok etmiş oluyorsun. Yani burası 600 yıllık bir meradır. Bu meraların aslına uygun kullanılması lazım. Bursa'da söylenen şu cezaeviyle ilgili, yani siyasi iktidarın hedefi Balat'ta bir cezaevinin yaklaşık 400-450 dönümlük bir araziye kurulmuş malum o cezaevi. O cezaevinin arsasında imara açılacağını söyleniyor. Eğer niyet buysa kesinlikle bu yanlıştır. Cezaevinin yeri kesinlikle zaten burası değildir. İlle de taşınacaksa tarıma uygun olmayan, işlenmeyen yerler var. Oralarda kurulabilir cezaevi. Balat'taki cezaevinin yerini de şu andan itibaren oranı bir yeşil alan olması lazım. Orayı millet bahçesi olarak yapsınlar. Biz bunu destekler, alkışlarız. Buraya dökülecek bir kürek beton devamında başka inşaatların, başka betonların gelmesine sebep olacak. Sadece Soğuksu muhtarımız değil, bölge köylerin tümü buna karşı, bu dört ilçenin tümü buna karşı. Bak şurada elinde imzalar var. Bunlara bu imza sahipleri içerisinde AK Parti üyesi olanlar da var. Kesinlikle kendi seçmenini ve seçilmiş muhtarını sözünü dinlesinler. Buraya kesinlikle böyle bir çalışma yapılmasın diyorum. Saadet Partisi olarak biz bunun takipçisi olacağız.